Ve bir kitap alışverişim daha geldi. Bu seferkileri Kitapyurdu'ndan aldım. İlk olarak Cursed. Bu serinin ilk kitabı çıktı. İlkini henüz okumadım. Onu da ciltli aldım. Bu da ciltli. Başka baskılara çıktı mı bilmiyorum açıkçası. Fantastik bir seri. Zaten kapak tasarımından da anlaşılacağı üzere. İlkini okumadım ama ikinci de çıkınca madem seri bitti alayım okuyayım tek seferde diye düşündüm. Peş peşe okurum. Bu ay olmasa da önümüzdeki ay araya sokacağım serilerden biri olacak. Ciltli, hemen şu şekilde iç kapağını göstereyim. Sonra şu şekilde bir iç tasarım var. İçerisinden tabii ki bir ayraç çıkıyor. Bu arada ışık yansıması yapıyor diye konum değiştirdim videoda. Onun haricinde özel bir tasarımı yok gördüğünüz gibi. Zaten Ephesus'un kitabı. Ben Kitapyurdu'ndan aldım. Çok ciddi bir indirim falan yoktu ama genel olarak Ephesus'un kendi sitesinden almıyorsunuz ya da bir yerlerden indirim kuponu yakalamıyorsanız fiyatları zaten belirli bir düzeyde. Özellikle ciddi kitaplarda. Ben de şansımı Kitapyurdu'ndan denedim. Biliyorsunuz Kitapyurdu'nun Ephesus'ta anlaşması yok. Belirli bir sayıda getiriyor ve 24 saat içerisinde kargo değilse onun tedariği için bayağı bir beklemek zorunda kalabiliyorsunuz. Bazen de iptal edilebiliyor. Eğer Kitapyurdu'ndan Ephesus kitabı alacaksanız mutlaka 24 saat içinde kargo olanlara dikkat edin. Stoklarında var demektir bu. O şekilde alın. Bu benden size küçük bir tavsiye olsun. Çünkü ben bir sefer öyle aldım ve kitabım iptal edilmişti. İkinci kitabım Vampir Lordu ile Düello. Elisa Cohen'ı hiç okumadım. Yani o yabancıdan çıkan diğer... Ben niye böyle ters tutuyorum? Yabancıdan çıkan diğer kitaplarını, serisini okumadım. Şöyle içerisinde ayracı var kitabın. Zaten her kitaba özel ayraç artık moda oldu. Hemen hemen bütün kitaplarda var. Kamerayı da bayağı yakın tutmuşum. Neyse, o serisini okumadım. Herkes ayılıp bayılıyor ama ben bir yerde yorumlarına güvendiğim bir arkadaşım bana özel olarak şey demişti. Aslında düşünüldüğü kadar abartılmaması gerekiyor. İlk kitaplar evet iyi, 2'den sonra mı 3'ten sonra mı bozdu tarzında konuşmuştu. Ben de denemekten vazgeçtim. Zaten cildi çıkınca fiyatları da uçuk olunca boş ver İnci dedim. Ama bu serisi ilgimi çekti. Diğer iki kitabı aldım. Diğer üç kitap, iki kitabı aldım. Ay bu kaçıncı kitap? Bir dakika, 3 olması lazım bu. Öyle hatırlıyorum. Karakter serisi. Her kitapta farklı bir kurgu var dolayısıyla. Bununla denemek istiyorum. Diğer serisini el atar mıyım bilmiyorum. Muhtemelen atmam çünkü onun çok fazla yan serileri falan da var. Kafa yormaya gerek yok. O seriyi toplayıp okumaya gelene kadar daha okunacak bence çok fazla kitap var. En azından benim için. Ama bu kitapla denemek istiyorum yazarı. Bakalım nasılmış.
Bir diğer kitabım Ambrosa. Buz ve Bal serisinin ikinci kitabı. Şöyle göstereyim. Böyle bakıldığı zaman mafyavari bir kitap gibi görünüyor ama değil. Özel bir tasarım yok. Nemesis kitap içerisine tabii ki ayraç koymuyor. Şey diyordum, mafya değil. Ben ilk kitabı öyle düşünerek aldım. Aldıktan sonra araştırdığımda bir fantastik seri olduğunu öğrendim. Kitabımız fantastik seri. Zaten çok kalın değil. Şöyle göstereyim. Hemen sayfa sayısını da göstereyim size. 300 sayfa bile değil, öyle söyleyeyim. Kolay okunan, su gibi akan bir hikayesi olduğunu duydum okuyanlardan. Ben henüz okumadım. Ama önümüzdeki ay bu ay hem kitap programım çok dolu hem iş yoğunluğum çok olduğu için bu ay araya sıkıştırırım diye hiçbir şey söyleyemiyorum. Zaten ikinci kitap hemen araya da sıkıştıramam. İlk kitabı da okumam lazım. Muhtemelen bu yaz diyeyim okuyacağım kitaplardan biri. Zaten merak ediyorsanız şöyle yapabilirsiniz. İlle Kitap bloğunun adresine girerseniz orada arattığınızda okumuşsam yorumu ve alıntıları çıkacaktır. Bir diğer kitap Neval Taş. Şöyle öncelikle içerisini şöyle göstereyim. Bu arada serinin dördüncü kitabı. Kenarında yazıyor mu? Yazıyor. Serinin dördüncü kitabı. İçerisinde şu şekilde bir ayrıcı var. Karakter kartı şeklinde. Arkasında bir şey yazıyor mu diye baktım, yazmıyormuş. Yine ışık vuruyor. <laughs> Neyse. Ayrıca bu kitabı özel olarak Tuvaldeki Yaraların şeyini değiştirmişler, karakter kartını. Bu kitabın içerisine de eklemişlerdi. Zaten duyurmuştu ekleyeceklerini. Aldığımda içerisinde iki tane karakter kartı ile beraber geldi. Tabii ki ilk kitabın karakter kartı olduğu için şöyle kamerayı ayarlamaya çalışıyorum ışık şey olmasın diye ama evet, ışık direkt tepeden vurduğu için şu anda parlatıyor. Şöyle göstereyim. İlk kitabın içerisine koyacağım. İlk kitabın zaten kendi karakter kartı farklıydı. Bu da ona ikinci olarak gelsin. Bu da Harabe Sırlar'ın karakter kartı. Mafya serisi kolay okunan, yormayan, içerisinde yetişkin ibareler bulunduran bir kitap serisi. Hafiften böyle mafyayı hissettiriyordu. İlk kitapta değil ama ilk kitaptan sonra ciddi anlamda hissettirmeye başlamıştı. Ben 3. kitap 2 ve 3'te çok beğenmiştim. Özellikle ikinci kitabın biraz şey böyle çirkin ve güzel masalı kurgusu gibiydi. Üçüncü kitap zaten bence zirveydi. Buna dair beklentim de çok yükseldi. Çünkü her kitap bir öncekinden bir tık daha iyi. Bakalım bu nasıl çıkacak. Bu arada çevirmen Tuğba Özkat inanılmaz iyi işler çıkartıyor. Size tavsiyem, o kadın çeviriyorsa mutlaka kitaplarına şans verin. Bu kitaba da eğer mafya kitaplarını seviyorsanız bu seriye şans verebilirsiniz. Yormuyor, su gibi akıyor. Aksiyonu da bol oluyor, aşkı da bol oluyor. Tabii içerisinde biraz smooth sahneler de oluyor. Onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bir diğer kitabım da Şöyle adından da anlaşılacağı gibi Kanlı Mafya Günlükleri. Serinin ikinci kitabı, her zamanki gibi ilkini yine okumadım. Şöyle içinde herhangi bir şekilde kart, ayraç falan yok ama şöyle aralara özel bir karalama baskı yapmışlar. Şu şekilde. Onun haricinde bir özelliği yok. İlk kitabı yorumlarına güvendiğim arkadaşlarımdan biri çok beğendiğini, su gibi aktığını, çok akıcı olduğunu, keyifli okunacağını ve özellikle benim çok seveceğimi söyledi. Ben de onun yorumuna güvenerek ikinciyi de aldım. Peş peşe okumayı planlıyorum ama bu yaz içerisinde okumayı planlıyorum. Araya sokar mıyım emin değilim ama sokma potansiyelim de çok yüksek. Çünkü artık dediğim gibi iş yoğunluğum çok olduğu için kolay okunan, çabuk biten kitaplara biraz sarmam gerekiyor. Çok kalın olduğu zaman hem okumaya çok böyle sınırlı sayıda zaman ayırabiliyorum. Kitap da elimde çok uzadığı zaman kitaptan da soğuyorum. Elime de almak istemiyorum. O yüzden biraz kısa ve akıcı kitaplara ihtiyacım var. Yormayacak kitaplara ihtiyacım var. O yüzden araya belki alabilirim bu kitapları da. Benim Kitapyurdu alışverişim bu kadardı. Aralarında okuduklarınız varsa yorumlarınızı bekliyorum. Hepsi son çıkan kitaplar ama ben çıkmadan neredeyse benim almam çıkmaların üzerinden 2-3 hafta geçirdi. Bazılarına protokolden gitmiş olabilir. Bazıları hemen almış olabilir. Alanların yorumlarını bekliyorum. Eğer ki siz benden yorum bekliyorsanız da dediğim gibi blogdan takipte bulunun. Yorumladığım an oradan alıntıları ve detaylı yorumlarını oradan takip edebilirsiniz.